Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bakın çorbamız pişti. Hemencik kapağını açıyorum. Bakın böyle çok hoş bir çorba oldu. Bakar mısınız? Kıpkırmızı. Evet. Şimdi hemen buranın kapağını kapatıyorum. Sarelle'mize bakalım bir de arkadaşlar. Hindistan cevizi katmıştık. Bakın ben iri parçacıklı Hindistan cevizi kullandım. Az kullandım. Bakın böyle bayağı Hindistan cevizi oldu ama bakın içine de dondu. Bu şimdi dolapta. Ama ben bunu akşam iftarda yiyeceğim için bu biraz daha donacak ve daha güzel bir o hangi çikolataydı? Eti Combo'nun üzerindeki çikolata tadını veriyor arkadaşlar size. Gerçekten yapmanızı çok çok tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, bugünkü yemek videomuzda arpa şehriye çorbası ve Hindistan cevizi sarelle yaptık. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bizi desteklemeyi unutmayın. Hoşçakalın.